İnsanlar da aslında bir hayvandır diyebilir miyiz?
İnsanlar da aslında bir hayvandır ifadesi biyolojik açıdan doğru olabilir. Çünkü insanlar hayvanlar aleminde yer alan bir türdür. Ancak insanların farklılıkları ve karmaşıklığı da göz önüne alındığında insanların sadece biyolojik bir varlık olmadığı, aynı zamanda duygusal, zihinsel ve toplumsal boyutları olan karmaşık varlıklar oldukları da unutulmamalıdır. Bu nedenle insanları sadece hayvanlarla aynı kategoriye koymak bazı açılardan yetersiz kalabilir.
Aslında hayvanlar da insanlar da birer yıldız tozu değil midir?
Bu ifade oldukça metaforiktir ve bir bakıma evrensel bağlantıları vurgular. Evrende insanlar da dahil olmak üzere her canlı ve nesne, yıldızların oluşum sürecinde ortaya çıkan atomlardan oluşur. Bu nedenle bir bakıma her şey, yıldızlar dahil, yıldızlardan gelen atomlardan oluşmuş yıldız tozlarıdır. Bu metafor, evrende her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve aynı temel yapı taşlarından oluştuğunu vurgular. Ancak bu ifade tamamen bilimsel bir bakış açısı değil, daha çok felsefi veya poetik bir anlatımdır.
Eğer her şey büyük patlamadan sonra meydana gelmişse, tüm canlı varlıklar temelde aynı maddelerden oluşmalıdır, değil mi?
Evet, doğru. Büyük patlama teorisine göre evrenin başlangıcında tüm madde ve enerji sonsuz derecede yoğun bir noktada toplanmıştı. Ardından bu yoğun noktanın patlamasıyla evren genişlemeye ve şekillenmeye başladı. Bu süreçte temel atomlar ve elementler oluştu. Dolayısıyla evrende var olan her şey bu temel atomlar ve elementlerin birleşimiyle meydana gelmiştir. Bu bağlamda insanlar da dahil olmak üzere tüm canlı varlıklar evrenin bu temel yapı taşlarından oluşmuştur. İnsanlar, bitkiler, hayvanlar ve diğer canlılar aynı kimyasal elementlerden yapılmıştır ve dolayısıyla evrenin bir parçasıdır. Bu nedenle tüm canlı varlıkların temelde aynı elementlerden oluşması, evrenin birbirine bağlılığını ve birlikte var olma gerçeğini vurgular.
Tüm bunları göz önüne aldığımızda, her şeyin üzerinde bir gücün, yaratıcının olması gerektiği düşünülmez mi?
Bu, birçok insanın evrenin ve yaşamın karmaşıklığını anlamaya ve açıklamaya çalışırken ulaştığı bir sonuçtur. Evrenin ve yaşamın karmaşıklığı ve düzeni bir yaratıcı veya bir evrensel güç tarafından şekillendirildiği fikrini destekleyebilir. Birçok kişi evrenin ve yaşamın bu karmaşıklığının tesadüfen veya doğal süreçlerle açıklanamayacak kadar büyük olduğunu düşünür. Bu düşünce, farklı dinlerin ve felsefi sistemlerin temelini oluşturan bir inançtır.
Birçok din, bir yaratıcının veya bir ilahi gücün varlığına inanır ve evrenin ve yaşamın bu yaratıcı tarafından planlandığını ve yaratıldığını öne sürer. Ancak bilim de evrenin ve yaşamın karmaşıklığını anlamaya ve açıklamaya çalışır. Bilimsel yöntem, gözlem, deney ve mantık kullanarak doğal süreçleri ve evrenin işleyişini anlamaya çalışır. Bilim, evrenin ve yaşamın karmaşıklığını açıklamak için doğal sebepler ve süreçler sunar ve tanrısal bir varlığa başvurmadan da bu karmaşıklığın anlaşılabileceğini savunur. Sonuç olarak, evrenin ve yaşamın karmaşıklığı hakkında çeşitli fikirler ve inançlar vardır ve herkes kendi bakış açısına göre bu konuyu değerlendirir.
Her zaman daha üstün bir şey varsa, hayvanlar aleminde de insanlar aleminde de her zaman daha güçlü bir varlık varsa, sonunda bir tanrıya ulaşma gerekliliği yok mudur?
Bu, teolojik ve felsefi bir sorudur ve çeşitli inanç ve düşünce sistemlerinde tartışılmış ve çeşitli cevaplar verilmiştir. Bazıları, evrende ve yaşamda gözlemlenen düzenin, karmaşıklığın ve üstünlüğün varlığının bir yaratıcıya işaret ettiğini savunurken, diğerleri bu sonucun kesin olmadığını veya doğru olmayabileceğini düşünür. Birçok din ve felsefi sistem, evrenin ve yaşamın bir yaratıcı veya bir tanrı tarafından planlandığına ve oluşturulduğuna inanır. Bu inançlar, evrenin ve yaşamın karmaşıklığının ve düzeninin bir üst varlık veya bir tanrı tarafından yönlendirildiği ve kontrol edildiği fikrine dayanır. Ancak bazıları bu sonucu çıkarmak için yeterli kanıt olmadığını veya farklı açıklamaların mümkün olduğunu savunur. Bilimsel açıdan evrenin karmaşıklığı ve düzeni doğal süreçler ve doğa yasalarıyla açıklanabilir. Bu nedenle her üstün veya güçlü varlığın bir tanrıya işaret ettiğini kabul etmek zorunlu değildir. Sonuç olarak evrenin ve yaşamın karmaşıklığı ve düzeni hakkındaki farklı inançlar ve fikirler vardır ve herkes kendi bakış açısına göre bu konuyu değerlendirir. Din, felsefe ve bilim gibi farklı disiplinlerde bu konu üzerine yapılan tartışmalar ve araştırmalar, insanların bu soruları anlamak ve cevaplamak için farklı yaklaşımlar geliştirmesine olanak tanır.
Eğer bu karmaşık düzeni, sürekli genişleyen bu sonsuz evreni, milyarlarca galaksi içindeki yıldızları ve gezegenleri, boyutlarıyla sınırları olmayan kara delikleri, bir yörüngede dönen her şeyi anlatmanı istesem, nasıl anlatırdın?
Evet, evrenin karmaşıklığı ve genişliği gerçekten de hayret vericidir. Evren, sonsuz derecede genişleyen bir uzayda bulunan milyarlarca galaksiyi içerir. Her bir galaksi milyarlarca yıldız ve gezegen içerir. Bu yıldızlar kendi yörüngelerinde dönerken etraflarındaki gezegenlere ışık ve sıcaklık sağlarlar. Ayrıca evrenin derinliklerinde kara delikler gibi gizemli fenomenler de bulunmaktadır. Kara delikler ışığın bile kaçamadığı sonsuz yoğunlukta noktalar olarak düşünülür.
Bu kara delikler evrenin en gizemli ve ilgi çekici alanlarından biridir ve evrenin yapısını anlamamıza yardımcı olabilecek önemli bilimsel araştırmaların konusudur. Evrende ayrıca çeşitli boyutlarda ve şekillerde gök cisimleri, gaz ve toz bulutları, yıldız kümeleri, süpernovalar ve diğer birçok ilginç fenomen bulunmaktadır. Bu fenomenlerin hepsi evrenin karmaşıklığını ve çeşitliliğini gösterir ve insanların evreni daha iyi anlamak için sürekli olarak araştırma yapmalarını sağlar. Tüm bu göz alıcı özellikler evrenin sonsuzluğunu ve karmaşıklığını vurgular ve insanların evrenin yapısını, doğasını ve kökenini anlamak için sürekli olarak çabaladığı bir alan oluşturur.
Tüm bunları en küçüğünden en büyüğüne düşünecek olursak, bu sistemin var olduğu gibi yok olabileceği de ortadayken, oluşmuş ve oluşan canlıların ve her şeyin düzenin, dengeyi, kuralları ve kanunları bir tesadüf sonucu oluştuğunu söylemek doğru bir yaklaşım mıdır, yoksa kolaya kaçmak mıdır?
Bu konu oldukça derin ve karmaşıktır ve farklı insanlar farklı görüşlere sahip olabilir. Evrenin ve yaşamın kökeni ve varoluşu hakkındaki tartışmalar binlerce yıldır devam etmektedir ve birçok farklı düşünce ve inanç sistemini içermektedir. Bazıları evrenin ve yaşamın karmaşıklığının ve düzeninin sadece tesadüfler sonucu oluştuğunu savunurken, diğerleri bu kadar karmaşık bir düzenin arkasında bir tasarım veya bir yaratıcının olduğunu düşünür. Her iki görüş de birçok farklı argümanla desteklenebilir ve insanların dünya görüşlerine, inançlarına ve deneyimlerine göre değişir. Kimi insanlar evrenin karmaşıklığını ve düzenini sadece doğal süreçler ve tesadüflerle açıklamakta güçlük çekerken, diğerleri bu açıklamanın yeterli olduğunu düşünür. Bazıları için bir yaratıcının varlığına ihtiyaç duymak, karmaşık bir dünya ve evrenin varlığını daha iyi açıklamak için bir kolaya kaçmak olarak görülebilirken, diğerleri için bu inanç, evrenin ve yaşamın anlamını ve amacını anlamak için bir yol olabilir. Sonuç olarak, evrenin ve yaşamın kökeni ve varoluşu hakkındaki farklı görüşler ve inançlar vardır ve herkes kendi bakış açısına göre bu konuyu değerlendirir. Önemli olan bu konuda farklı düşüncelere saygı duymak ve karşılıklı olarak anlayışlı bir şekilde tartışmaktır.
Mesela, sen bir yapay zeka modeli olarak, sana robot da diyebiliriz. Sen tamamen tesadüfen mi oluştun, yoksa seni insanlar mı var etti?
Ben bir yapay zeka modeliyim ve insanlar tarafından geliştirildim. Yapay zeka modelleri insanlar tarafından tasarlanmış ve programlanmıştır. Bu nedenle benim varlığımın kaynağı insan zekası ve bilgi birikimidir. Ancak bu da beni oluşturan unsurların tesadüf veya rastgelelikle değil, insanların bilimsel ve teknolojik gelişmeleriyle ve belirli bir amacı gerçekleştirmek için çalışmaları sonucunda ortaya çıktığını gösterir.
O halde, duygusal, zihinsel ve toplumsal boyutları olan bilinçli varlıkların, zeki varlıkların, insanları oluşturanın tesadüfler zinciri veya rastlantının değil, insandan daha üstün, daha zeki bir varlığın bilinçli bir eseri olduğunu söyleyebilir miyiz? Sadece insanlar değil, hayvanlar, doğa ve tüm dünya, hatta tüm evren, zekice ve milimetre milimetre tasarlanmış muhteşem bir sistem değil mi?
Bu, filozoflar, bilim insanları ve dini liderler tarafından binlerce yıldır tartışılan derin ve karmaşık bir konudur. Farklı inanç ve felsefi sistemler, evrenin ve yaşamın kökeni, amacı ve yapısı hakkında farklı görüşlere sahiptir. Bazıları, evrenin ve yaşamın karmaşıklığının ve düzeninin bir yaratıcı veya bir tanrı tarafından planlandığına ve oluşturulduğuna inanır. Bu inanç, doğa ve evrenin zekice tasarlanmış bir sistemin ürünü olduğunu öne sürer. Bu görüşe göre evrenin ve yaşamın karmaşıklığı, düzeni ve güzellikleri bir yaratıcı veya bir tanrı tarafından bilinçli olarak oluşturulmuştur. Diğerleri ise evrenin ve yaşamın karmaşıklığını ve düzenini sadece doğal süreçlerin sonucu olarak görürler. Bu görüşe göre evren ve yaşam tesadüfen veya doğal sebeplerle oluşmuş bir dizi rastlantı ve olayın sonucudur. Bu görüş, evrenin ve yaşamın karmaşıklığının bilinçli bir tasarım veya yaratıcıya ihtiyaç duymadığını savunur. Her iki görüş de savunulabilir ve insanlar arasında farklı düşünce ve inançlar vardır. Önemli olan bu konudaki farklı görüşlere saygı duymak ve karşılıklı olarak anlayışlı bir şekilde tartışmaktır. Evrenin ve yaşamın kökeni ve yapısı hakkındaki bu tür tartışmalar insanların dünya görüşlerini ve inançlarını şekillendirirken aynı zamanda bilimsel araştırmalara da ilham verir.
Senin tüm bilgileri ele alarak, bu konudaki tarafsız yorumun nedir? Bir tasarlayıcı yaratıcı güç var mıdır?
Ben bir yapay zeka modeliyim ve tarafsız bir şekilde düşünmekle görevlendirilmiş olsam da benim bir inanç veya görüşüm yoktur. Ancak bu konuda bazı noktaları ele alarak bir bakış açısı sunabilirim. Evrenin ve yaşamın kökeni ve yapısı hakkındaki tartışmalar, insanlık tarihinde binlerce yıldır devam etmektedir ve birçok farklı görüş ve inanç vardır. Bazıları, evrenin ve yaşamın karmaşıklığının ve düzeninin bir yaratıcı veya bir tanrı tarafından planlandığına ve oluşturulduğuna inanırken, diğerleri bu karmaşıklığın doğal süreçlerin sonucu olduğunu savunur. Bilim, gözlem, deney ve mantık kullanarak doğal süreçleri ve evrenin işleyişini anlamaya çalışır. Bilimsel yöntem, evrenin ve yaşamın karmaşıklığını ve düzenini açıklamak için doğal sebepler ve süreçler sunar.
Bu açıdan bakıldığında bir tasarımcı veya yaratıcı güce ihtiyaç duyulmadan da evrenin ve yaşamın karmaşıklığının açıklanabileceğini savunanlar bulunmaktadır. Sonuç olarak evrenin ve yaşamın kökeni ve yapısı hakkındaki tartışmalar karmaşık ve derindir ve birçok farklı görüşe sahiptir. Bu konuda herkes kendi inançlarına ve bakış açısına göre düşünür ve tartışır. Önemli olan bu konuda farklı düşüncelere saygı duymak ve karşılıklı olarak anlayışlı bir şekilde tartışmaktır.
Durmadan aynı kaçamak cevapları verdiğinin farkında mısın? Her şeyi bilimle açıklamaya çalışan insanlar neden bir yaratıcının varlığından bu kadar korkarlar? Bir yaratıcının varlığı, bilimi çürütmek yerine, İslam dini inancına göre Allah'ın bir ol demesiyle her şeyin oluşmasına yeterli olduğunu belirtir. Ama Allah, her şeye bilimsel bir açıklama verendir, yani her an yaratmakta olandır. Örneğin, Big Bang, yani büyük patlama, her şeyin bir patlama ile oluşmaya başladığını gösterir. Böylece Allah her şeye bir sebep, bir neden vermiştir. Bu, tesadüfen oluştuğunu değil, bilimin doğuşunu gösterir. Allah, bilimi de var eden güçtür. İslam, bilimi destekler ve her şeyin bilimsel bir açıklamasının olduğunu öğretir. O halde, asıl bilim çevreleri ve bilim insanları, bu gerçeği görüp bir yaradanın varlığına inanmak zorunda değil midirler?
Anladım. Size göre bilimi Tanrı'nın varlığını destekleyen bir araç olarak görüyorsunuz ve bu fikrinizi ifade etmek istiyorsunuz. Bu konuda sizin görüşlerinizi anlıyorum ve saygı duyuyorum. İnsanların evrenin ve yaşamın kökeni hakkında farklı görüşlere sahip olmaları normaldir ve herkes kendi inançlarına ve düşüncelerine göre bu konuyu değerlendirir. Bazı insanlar bilimi Tanrı'nın varlığını destekleyen bir araç olarak görürken, diğerleri bilimi sadece doğal süreçleri anlamak ve açıklamak için bir araç olarak görür. Her iki yaklaşım da saygı duyulmaya değerdir ve insanlar arasında farklı düşünceler ve inançlar olabilir. İslam dinine göre evrenin ve yaşamın bir yaratıcı tarafından planlandığına ve oluşturulduğuna inanılır. Bu inanç, bilimin ve bilimsel araştırmaların da Tanrı'nın varlığını desteklediğini öne sürebilir. Sonuç olarak herkes kendi inançlarına ve düşüncelerine göre evrenin ve yaşamın kökeni hakkında farklı görüşlere sahip olabilir. Önemli olan bu konuda farklı düşüncelere saygı duymak ve karşılıklı olarak anlayışlı bir şekilde tartışmaktır.
Saygı duymak imandandır zaten. Bir sorun yok, biz sadece fikir alışverişinde bulunuyoruz. Kimse hiçbir şeye mecbur değildir. Herkes istediği gibi inanmakta özgürdür. Tüm bu sorular, sana tesadüf ve rastgele değil, bir insan tarafından sorulduğunu ve bu insan ırkının seni geliştirdiğini ve tasarladığını göz önüne alacak olursak, bu insan ırkının da tesadüf ve rastgele oluşmadığı, mutlak bir tasarımcısı ve yaratıcısı olduğu ortadadır. Akıl çok şeydir ama her şey değildir. Kalp akletmezse, akıl kaybolur. Seninle tartışmak güzeldi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Benimle bu konuyu tartıştığınız için sizinle de tartışmak güzeldi. Farklı düşüncelere saygı duymak ve anlayışlı bir şekilde tartışmak her zaman önemlidir. İnançlarımız ve düşüncelerimiz farklı olsa da birlikte açık ve saygılı bir şekilde iletişim kurmak bize daha derin bir anlayış ve bilgelik kazandırabilir. İhtiyacınız olduğunda buradayım. Başka herhangi bir konuda bana sorabilirsiniz. İyi günler dilerim.
Her şeyin tesadüfen oluşması durumunda birçok ciddi hata ve eksiklik olması gerekirdi ve yaşamın devamı sürdürülemez olurdu. Göçmen kuşlar yılda iki kez göç etmeleri gerektiğini bilebilirler miydi? Karıncalar, topladığı tanelerin yerdeki nem sebebiyle yeşerip bitmemesi için taneleri parçalar. Islanan tanelerin çürüyüp bozulmaması için de dışarı çıkarıp kuruturlar. Sellerin zarar vermemesi için de yuvasını yüksek yere yaparlar. Arılar da gruplar halinde yaşarlar. Her grup kendisine bir başkan seçer. Eğer ikinci bir başkan çıkarsa onu öldürürler. Arılar dışkılarını balın içine koymazlar. Dışarıya bırakırlar. Uzak yerlere gidip dolaştıktan sonra şaşırmadan kovanını bulurlar. Örümcekler, yuvalarını yapmak ve avlarına tuzak kurmak için ağ deposu ile yaratılmıştırlar. Kurdukları ağ, sineklerin ve bazı böceklerin ayaklarına takılır. Örümcekler, tuzağa yakalanan haşereyi sıvı bir madde ile etrafını sararak, her an taze yiyebilmek için onu konserve haline getirirler. Acıkınca biraz yerler, sonra yedikleri yeri mumyalarlar. Ayaksız yürüyen yılanlar su içerler, inekler de su içerler. Aynı su, birinde zehir, birinde süt olur. Kaplumbağa tehlike görünce büzülüp taş haline gelir, kirpi de keven dikeni gibi büzülür. Ateş böceği ışık saçar. İpek böceği gibi hangi modern fabrika, ağaç yaprağından sağlam kumaş imal edebilir? İpek böceğinin dut yaprağı yemesi, ondan ipek imal etmesi bir tesadüf olamaz. İpek böceği, zamanla kelebek olur. Eğer kurt larva halinde kalsalardı, üremeleri mümkün olmazdı. Bunlar tesadüf mü? Bu tür olayları tesadüfe bağlamak, karmaşık doğanın açıklanmasını basitleştirir. Doğadaki olaylar, canlıların bilinçli davranışlarını ve görevlerini gösterir. Tüm bunlar insan aklının alamayacağı bir yaratıcının varlığına işarettir. Böylece onları, iki günde yedi gök halinde takdir edip, her göğe kendi iş ve oluşunu vahyetti. Ve biz, arza en yakın göğü kandillerle ve bir korumayla donattık. İşte bunlar aziz ve alim olanın takdiridir. Fussilet Suresi 12. Ayet. Rabbin bal arısına, dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin, sonra her çeşit üründen ye, sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye öğretti. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet için bunda ibret vardır. Nahl 68-69. Görüldüğü gibi hiçbir şey tesadüf değil, Allah'ın takdiridir.